Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 25 Aralık Pazar İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. İzmir'de 9 koşulu bir programımız var. Gerçekten 2 altılı bir programımız, çok çok zor program. Alternatif banko adaylarımız olacak. Bir tane bankom var sevgili dostlar. Hem 2 altılıyı da bağlayan koşuda. Bakalım inşallah dilediğim sonuca ulaşırız. Bu arada atlamadan geçmeyelim. Bugün Adana koşularımız var. 9 koşu orada bir programımız. Birinci altılı ganyanı bulamadık ama ikinci altılı ganyanı tutturmuş olduk. 43.20 kuruşluk bir kuponla, hatta iki misli oldu sevgili dostlar. Altılı ganyanımız 2564 TL kasamıza, cebimize parayı girdi. Evet, bu arada zaten abi senden yorumcu mu olur? Sen bak bank kalana bak diyor, bilmem neyini satma. Seni iki seferden beri dinliyorum. 2'de 0 çektin. Ya biz müneccim değiliz. Her koşuları kazanacak, her verdiğimiz şablon kazanacak diye bir kaydı yok. İnşallah yorumu dinlememişsindir de kazanmamışsındır. Yani böyle diyeceğim. Yani saçma sapan yorumlar yazıyorsunuz. Ondan sonra biz de çıldırtıyorsunuz. Aa boş ver diyorsunuz ama biz de insanız arkadaşlar. Biz buraya ücretsiz bir platformda yayın veriyoruz. Ne katıl butonum var, ne hesabım var, WhatsApp grubu kurdum, ne bir şey yaptım. Bedava bir yorum yapıyoruz. Ya bunu da hakareti işitecek değiliz yani. Böyle abuk subuk da yorumlar. Dinlemeyeceksen abi sana katılmıyorum de. Bilmem ne de dinleme. Beğenme. Beğenme butonuna bas. Beğen butonuna basma. Yani bedavaya bir yorum veriyor. Senin cebinden de para almıyoruz. Bunu da illa yatırız diye gırtlağına da basmıyoruz. Yani ayıp arkadaşlar yani burada bilmiyorum yani. Yani biz elimizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyoruz, ediyoruz. Ya bu hakareti işitçe yani hak etmiyorum diye düşünüyorum. Neyse, bulan arkadaşlarımız var. Bana çok yorum yazan arkadaşlar var. Hepsine bol şanslar, tebrik ederim arkadaşlar. İzmir'e geçelim. İzmir koşulumuz 9 koşu bir program. Hızlı hızlı geçelim. Birinci koşu saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde 4 yaş Araplar. Handikap 14, 2000 metre kuma çıkacaklar. 10 safkanımız yer alıyor. Burada sıralamam hiç ayırt etmeden 3, 4, 1, 7 ve 2 şeklinde oluşan bir sıralamam var. 3, 4, 1, 7 ve 2 şeklinde bir sıralamamız oluştu. İkinci koşumuza geçelim. Saatlerimiz 14.30 gösterdiğinde 1400 metre kum.
1400 metre kumu çıkıyor. Şartlı 3 bir mücadele. 4 yaşlı Araplar. 8 safkanımız var. Burada da sıralamam 4, 1, 3, 2 ve 6 şeklinde oluşan bir sıralamam var. 4, 1, 3, 6 ve 2 şeklinde oluşan bir sıralamam olacak. İkinci koşuda gerçekten zor bir program bizleri bekliyor. Evet, üçüncü koşumuza geçelim. 2 yaşlı İngilizler şartlı 3 bir mücadele. 5 safkanımız yer alacak. 1400 metre kuma çıkıyor. Yağmurda 2 nolu Stermen, yani riskli bir banko olabilir. Yani iki koşusunda biri üçüncü, biri birinciliğiyle son koşusunu kazandı. Tolga Yıldız'a kazanma çok yakın ama ben burada 4 ve 1'i de es geçmeyeceğim. Yani 2 alternatif banko, 4 ile 1 de bunun ciddi rakibi olacaktır. Ben bu iki safkanı da ilave edeceğim. 3 safkanla burayı geçmeye çalışacağım sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz. Handikap 16, 1900 metre kum. 3 yaşlı İngilizlerin zevkli bir mücadelesi yine bizleri bekliyor. 11 safkanımız yer alacak. Evet, burada da 5 nolu safkanımız Muhammed Mir Bilgin'le yaptığı son ikinciliği gayet başarılı buldum. Yani 5 çok çok öne çıksa da burada ben yanına 1, 4, 2, 6 ve 10 nolu safkanları da tercih yapacağım. Evet, şablonunuz belki büyük olabilir. Benim verdiğim göre, yani sıralamaya göre birinci, ikinci, üçüncü atlarımı da değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Bunu da dile getiriyorum. Yani abi bu kuponu yatıran var mı? Sen yatırdın mı? Sen oynadın mı? Ettin mi? Yani beni bilen bilir yani kaç paralık kupon yatırdığımı, ettiğimi. Kalkıp burada da sizlere kendimi kanıtlamak zorunda değilim. Yani bunu sizlere yani tevzi ediyorum. Bazı arkadaşlar için konuşuyorum sevgili dostlar. Yani 5 alternatif bir banko da burada olabilir. Ama ben 1, 4, 2, 6 ve 10'u da kuponumda değerlendireceğim. Evet, 5. koşumuz bir maiden koşu karşımıza 1600 metre kuma çıkacak. 3 yaşlı Arapların mücadelesi olacak. 13 safkanımız yer alıyor. 1 ile 12 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da 3 nolu safkanımıza Dalpınar'la başlayacağım. Şevkat Gökçe ile start alacak. Benim ilk tercihim 3. Sonradan 5 nolu safkanımız Mertcan Akın'la 1 nolu Reşide mutlaka dikkat diyeceğim. Bu safkana ekür avantajı da elinde bulunuyor. Sonra 6, 9 ve 11 şeklinde bir oluşan sıralamam var. 5. koşuda 3, 5, 1, 6, 9 ve 11 şeklinde oluşan bir sıralamamız olacak. Evet, 6. koşu 2 yaşlı İngilizler. Piri Reis koşusu açık 3, 1600 metre kuma çıkıyor. 5, 7 safkanımız yer alacak. Burada 2 ile 5 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyor. Yani ben burada iki altılımıza bağlayan koşuda, birinci altılı da son ayına tekabül eden bu koşuda benim ekürler Akın Sözen'le ve burada 2 nolu safkanın Mustafa Çiçek, yani bunlar ekürü ben geçeceğini düşünmüyorum. Tabii ki zor bir koşu. Mutlaka geçilir. Yani biz de müneccim değiliz. Ben sadece kafamda koşturduğum gibi koştuğu takdirde Koşun en şanslı ismi olarak görüyorum. Ben banko tercih yapacağım. Tabii ki rakip hanesine bakıldığı zaman Dev Yiğit son 3 yarışını gerçekten çok formda giriyor bu koşuya. Altınoğlu safkanımız aynı keza Halis Karatay son iki koşusu birincilikle taçlandırdı. Ama ben 5 benim yarın için sığınma limanım. Hem iki altılıyı da bağlayan bu koşuda sığınma limanım olacak. 5 nolu safkanımız benim bankomdur. Evet, 7. koşumuz 4 ve yukarı Araplar handikap 14. 1200 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımız yer alıyor. 7 ile 11 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada da 5 nolu safkanımız Ahber yaptığı son koşusunda gerçekten kaliteli olduğunu bizlere kanıtladı ve de koşuyu kazandı. Yine şanslı olacağını düşündüğüm bir koşuya çıkıyor. Bu sefer ama ben rakip hanesinde 2 nolu safkanımız Kral Dzeko Gürsel Kayış'la, 1 nolu safkanımız Eray Çizik'le ve de 3 nolu safkanımız Yiğit oğluma da Oktay Kızıldaş'ta bir şans vermek mutlaka olacağını düşünüyorum. Yani 5 çok çok önde çıksa da 2, 1, 3 benim bu koşudaki sıralamam. Evet, 8. koşumuza geçelim. 8. koşumuz 3 ve yukarı İngilizler handikap 14. Dişilere mahsus 1900 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımız bu koşuya kayıtlı. Burada da sürpriz arayacağız. Burası da zor geldi bana sevgili dostlar. Yani tercih size bırakıyorum. İlk verdiğim ilk 3 atı veya 4 atı da değerlendirebilirsiniz. Burada 7 nolu safkanın işin aslıyla başlayacağım ama Berkan Gökçe ile son koşusunu kazanmıştı. Yine etkili koşacaktır. 7 ilk tercihim. İkinci atım Altınoğlu safkanımız Halis Karataş'la. 1 nolu safkanımız Alperen Oluk'la. 2, 4, 5 ve de burada bir tane sürpriz bir bomba isim diyeceğim. 8 nolu safkanımıza Atakan Dağ Devren'le çok çok dikkat diyeceğim. Bu safkana da 7, 6, 1, 2, 4, 5 ve 8 şeklinde oluşan bir sıralamam var. Evet, 9. koşu altılı ganyanın son ayağı 3 yaş Araplar Maiden 1600 metre kum 13 safkanımız yer alıyor. 6 ile 9 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada aslında 3 safkan yeterli gibi görünüyor. Onlar kimler ama ben 2 tane daha safkandan çekiniyorum. Onları da sizlerle paylaşacağım. Burada bir nolu Güz Sancısı Kaancan Gökçe ile 2 nolu Aygel sevgili dostlar, yani Mert Uyar'la ve de 12 nolu safkan Uçan Kısrak Mertcan Çelik'te. Yani 1, 2, 12 yeterli gibi görünüyor ufak bütçe arkadaşlar. Yönelebilir ama 7 ve 8'de ben kesinlikle burada ihmal etmeyeceğim. Çok çok sürpriz bir isimler. Bu iki safkana da dikkat diyeceğim. 1, 2, 12 çizgi 7 ve 8 şeklinde oluşan bir sıralamam var sevgili dostlar. Evet, İzmir programı için 9 koşuyu sizlere yorumladım. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizlere aktaracağım safkanlar bunlar sevgili dostlar. Tabii ki sizin de tuttuğunuz Safkanlar vardır. Benim fazla geçtiğim yerde 2-3 atla da geçebilirsiniz. Kupon ufaltacak arkadaşlar için mutlaka bunları değerlendirin. Herkese bol şanslar, beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.